Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde divler oluşturacağız ve bu divlerin yerlerinin nasıl değiştirileceğini anlatacağım sizlere. İsterseniz başlayalım. İlk önce bir tane CSS dosyası oluşturalım. Link kısmından bu CSS dosyasına ulaşmaya yol verelim. Daha sonra body kısmında divlerimizi tanımlayalım. Bir section kısmı içinde yapalım bunları. ID'miz anne div olsun. Section da aslında bir div'dir arkadaşlar. Şimdi divlerimizi oluşturalım. Div ID'miz çocuk 1 olsun. Birinci çocuk yazdım. Divimizi kapadık. Daha kolay bir yöntemle kopyala yapıştır yaparak 3 tane daha div oluşturalım. İsimlerini değiştirmeyi unutmayalım. 2, 3 ve 4 diye. Divlerimiz burada tanımladık. Save edelim masa üstüne dosyamızı. Bir çalıştıralım. Göründüğü gibi divlerimiz şu anda görünmüyor. Sadece yazılarımız görünüyor. Bunun için CSS dosyamıza dönüp CSS dosyamızın ismini de main yapmayı unutmayalım. Burada biçim özelliklerini tanımlayacağız divlerimizin. İsterseniz başlayalım. İlk önce section ID'mizi alalım.
Anne etiketini oluşturalım burada. Bir tane kenar süsü tanımlayalım. 2 piksel solid, rengimiz blue, mavi olsun. Display WebKit özelliğimizi kullanacağız burada da. Amacımız divlerimizi esnek yapıya uydurabilmek. WebKit box horizontal, WebKit box orient özelliğimiz horizontal yapıyoruz. Buradaki amacımız divlerimizi yan yana sıralayabilmek. WebKit, İsterseniz bunu sonra yapalım. Şu özelliği sonra göstereyim. Şimdi çocuk divlerimizi tanımlayalım. Çocuk 1 diye tanımlamıştık hatırlarsanız. Özelliklerini yazalım. Bir tane kenar süsü ekleyelim. 1 piksel kalınlığında. Kırmızı solid olsun. Arka plan rengini yeşil yapalım. Kenar dış boşluğumuzu 20 piksel. Kenar iç boşluğumuzu da 10 piksel olarak ayarlayalım. Birinci divimizin özellikleri bu şekilde. İsterseniz daha kolay işlemleri yapmak için kopyala yapıştır olarak diğer divlerimizi de tanımlayalım. Birinci çocuk divimiz burada. Burada ondan sonraki ikinci, üçüncü ve dördüncü olarak ikincinin rengini değiştirelim. Red diyelim. Üçüncünün orange olsun. Ve son olarak da Dördüncü çocuk divimizi yellow olarak belirleyelim ve save edelim. Programı bir çalıştıralım. Göründüğü gibi divlerimiz sıralandı. Birinci yeşil, ikinci kırmızı, üçüncü turuncu ve dördüncü sarı olmak üzere. Şimdi anne etiketimize geri dönüp reverse, yani kutuların yerini değiştirme kodunu göstereceğim size. Çalıştıralım isterseniz. Görüldüğü gibi birinci ile dördüncü, birden dörde doğru sıralar değişti. İsterseniz şekildeki gibi görebilirsiniz. Divlerimiz böyle. Bu dersimizde WebKit Box Orient ve Direction özelliklerini anlatmaya çalıştım sizlere. Örnekleri değiştirerek yaparsanız daha faydalı olur. Bugünlük dersimiz bu kadardır. İyi çalışmalar.